Her ümmet için Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği hayvanlar üzerine onun ismini ansınlar diye kurban kesmeyi meşru kıldık. İşte sizin ilahınız tek bir ilahtır. Şu halde yalnız ona teslim olun. Ey Muhammed! O ihlaslı ve mütevazı insanları müjdele. Kurbanlık büyükbaş hayvanları da sizin için Allah'ın dininin nişanelerinden kıldık. Sizin için onlarda hayır vardır. Onlar saf saf sıralanmış dururken kurban edeceğinizde üzerlerine Allah'ın adını anın. Yanları üzerine düşüp canları çıkınca onlardan siz de yiyin, istemeyen fakire de, istemek zorunda kalan fakire de yedirin. Şükredesiniz diye onları böylece sizin hizmetinize verdik. Artık ayetlerine inanan kimseler iseniz, üzerine Allah'ın ismi anılarak kesilmiş hayvanlardan yiyin. Ey Muhammed! Onlara Adem'in iki oğlunun haberini bir gerçek olarak oku. Hani ikisi de birer kurban sunmuşlardı da, birinden kabul edilmiş, ötekinden kabul edilmemişti. Kurbanı kabul edilmeyen, andolsun seni mutlaka öldüreceğim demişti. Öteki, Allah ancak kendisine karşı gelmekten sakınanlardan kurban kabul eder demişti. Biz İbrahim'e büyük bir kurbanlık fidye verdik. Üzerine Allah'ın adı anılmayan hayvanlardan yemeyin. Çünkü bu şekilde davranış fasıklıktır. Bir de şeytanlar kendi dostlarına sizinle mücadele etmeleri için mutlaka fısıldarlar. Onlara boyun eğerseniz şüphesiz siz de Allah'a ortak koşmuş olursunuz. O halde Rabbin için namaz kıl, kurban kes. Ta ki kendilerine ait bir takım menfaatlere şahit olsunlar ve Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği kurbanlık hayvanlar üzerine belli günlerde onları kurban ederken Allah'ın adını ansınlar. Artık onlardan siz de yiyin, yoksula, fakire de yedirin. O kurbanların etleri ve kanları asla Allah'a ulaşmaz. Fakat ona sizin takvanız ulaşır. Böylece onları sizin hizmetinize verdi ki, size doğru yolu gösterdiğinden dolayı Allah'ı büyük tanıyasınız. İyilik edenleri müjdele. Ey Muhammed! De ki, şüphesiz benim namazım da, kurbanım da, yaşamam da, ölümüm de, alemlerin Rabbi Allah içindir. Sadakallahül azim.